Değerli arkadaşlar, merhabalar. Burası Aydın Umurlu Mahallesi değerli arkadaşlar. Sizlere bugün burada 325 metrekare bir arsa tanıtmaya çalışacağım değerli izleyenlerim. Arsamız bu görmüş olduğumuz dört yol kavşağından ara sokağa giriyoruz. Çevresini size böyle tanıtmaya çalışıyorum. Aydın Ankara yoluna 350 metre mesafede, yani Umurlu Mahallesi'nde bir arsa tanıtmaya çalışıyorum değerli izleyenlerim. Hep birlikte arsamızı doğru gidelim. Arsamız 325 metrekare, bitişik nizam, 6 dairelik bir arsamız değerli izleyenlerim. Evet, görmüş olduğumuz gibi çevremiz, mahallemiz ve arsamıza doğru gidiyoruz değerli izleyenlerim. Evet, arsamız daha önce aracımızdan girip şu anda kapalı olan bu kırmızı tuğladan bu elektrik direğine kadar değerli izleyenlerim, arsamız bu elektrik direğine kadar, cephesi 12,5 metrekare, cephemiz 26 metrekare derinlikte bir arsamız. Arsamızın yol cephesini gördük. Cephesinin 12,5 metre ön cephesi, 26 metre derininde 325 metrekare bir arsamız. Arsamız şu anda bu gördüğümüz meyve ağaçların içerisi. Evet, içerisinde incir ağacı, erik ağacı, portakal ağaçları mevcut değerli izleyenlerim. Arsamız burası. Birket duvarlarla çevrili, yatırımlık, imarlı bir arsamız değerli izleyenlerim. Burayı alıp müstakil ev yapabiliriz. Bekletip müteahhite kat karşılığı verebiliriz. Yatırım aracı olarak kullanabiliriz değerli izleyenlerim. Arsamızın fiyatı oldukça uygun değerli izleyenlerim. Arsamızın fiyatı 600 bin Türk lirası. Evet, 600 bin Türk lirası, 6 dairelik bir arsamız. 3 kat imarlı. Çift daire üzerine oturur. Evet, çevresini de böyle göstereyim. Sokağını göstereyim değerli izleyenlerim. Arsamız burası değerli arkadaşlar. Arsamız aynı zamanda güney cephe bir arsamız. Yatırımcı olan arkadaşlarımıza, kardeşlerime sunum yapıyorum. Aydın Umurlu Mahallesi Aydın Umurlu Mahallesi Aydın ile 5 dakika, Kuşadası 45 dakika bir mesafe. Ben bir Aydın olarak burada oturdum bir mevki. Güzel. Arsa fiyatları oldukça ucuz. Bu arsa kelepir bir fiyat. Bu arsayı kaçırmamanızı tavsiye ederim. Almanızı tavsiye ederim. Bakın tekrar söylüyorum. Güney cephe bir arsamız. 6 dairelik, fiyatı 600.000 TL. Pazarlığımız mevcut. Alan kazanır. Önümüzdeki yıl bu arsanın fiyatı oldukça bunu 3 katını düşünelim değerli izleyenlerim. Evet. Altından, kurdan daha değerli, güzel bir yatırım arsamız. Evet değerli izleyenlerim. Beni takip etmeye devam edin. Kanalımızda kalın. Abone olmayan arkadaşları abone olup da bizlere desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Her şey gönlünüzce olsun. Aydın Umurlu Mahallesi'nden herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bu arsa olur, başka arsa olur, tarla olur. Beni mutlaka ulaşın. Sizlere 7-24 saat yardımcı olabiliriz değerli izleyenlerim. Evet. Hoşça kalın, mutlu kalın, esen kalın değerli izleyenlerim.